Merhaba arkadaşlar, bugün açılıp kapanan bir kapı yapacağız. Açılıp kapanan bir kapı yapacağız. İyi seyirler. Gerekli olan şeyler ne? Mesela bir ev yapmalıyız. Onun kapısını yapmalıyız. Ya da işte öyle şeyler. İlk olarak kızıl taş alalım. Sonra şalter alalım. Nerede piston? Yapışkan piston. İlk olarak evimizi yapalım. Bilgisayar bile kazmaya başladı. <laughs> Bilmiyorum. Herhalde video çektiğim için. Şu an çok azıcık yapalım. Evet. Tamam. Kastığı için hızlı yapamıyorum. Özür dilerim için. Yoksa çok güzel yapıyorum. Kasma sorunu gidereceğim. Kasma sorunu gidereceğim. Şimdi şunu da yapalım. Şimdi oldu. Şimdi şu üstü de kapatabiliriz. İşte böyle. Neyse. Arkadaşlar şöyle çatıyı da yapayım.
Ay çok kasıyor, çok kasıyor. Ben senin var ya. Şuraya da yapalım yeter. Sonra arkadaşlar yapışkan pislerimizi koyalım şöyle. Şimdi arkadaşlar kapımızı böyle kapatıyoruz. Açtık kapımızı. İçeriden nasıl kapatacağız? Şöyle kapatıyoruz. Şöyle açıyoruz. Dışarıdan da kapatabiliyoruz, içeriden de kapatabiliyoruz. Gördüğünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videom biraz uzun oldu. Özür dilerim. Niye özür dilerim ki neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.